Gelecek demiştim. Ben bunu dolapta beklettim. Olmadı. Bir tane daha krem şanti. Bu sefer farklı bir şey dökeceğim. Bu ne bilmiyorum. Makas. Makas yokmuş. Bıçakla keseceğim. Yeah, kestim. Güçlüyüm ben, güçlüyüm. Aa, bu topur topur. Mahveder slime'ımı. Üf arkadaşlar, çok kokuyor. Sakın denemeyin bunu. Mahvoldu slime'ım. Bir daha denemem ben bunu ya. Şundan dökmemiz lazım. Dök, dök, dök. Hemen şuraları toplayayım. Annem çok az kalmış şurada. Ah, mahvoldum arkadaşlar. Yere döktüm. Ben bu suyu hemen dökmem lazım. Çok az vaktim var. Bay bay. Olmadı.